Merhaba arkadaşlar, güzel bir EKG trasemiz var. Hızlıca değerlendirelim. İki R arasına baktığımızda ritmin düzenli olduğunu görüyoruz. Çünkü R araları birbirine eşit durumda. Hızını değerlendirmek için iki R arasındaki büyük kareleri saydık. 300 bölü büyük kare sayısından yaklaşık 43 olarak kalp hızını teyit ettik. Baktığımızda P dalgalarını görebiliyoruz. Bu bize iletinin sinoatrial noddan çıktığını gösteriyor. Bunun ardından her P'ye QRS geliyor. PR intervalimiz normal ve QRS'lerimizin dar olduğunu görüyoruz. 60'ın altındaki kalp hızı bize bir sinüs bradikardisi gösteriyor. PR intervali uzamış olsaydı AV blokları değerlendirebilirdik. Ek olarak göğüs derivasyonlarında V1, V2, V3'te T negatifliği karşımıza çıkıyor. Bu fizyolojik olabilir ya da bir miyokard infarktüsünün habercisi de olabilir. Özellikle sol ön inen arter, yani LAT'da bir darlık söz konusu olabilir. Bu anlamda değerlendirilmesi gerekiyor ama T negatifliği çok derin olmadığı için Wellens sendromunu burada ekarte edebiliriz. Yine pulmoner emboliye bağlı olabileceğini düşünebiliriz. Bunun ardından potasyum eksikliği, yani hipokalemi T negatifliğinin sebebi olabilir ama sadece göğüs ön duvarında olması bunu da ayrı düşünmemiz gerektiğini gösterir. Kalp yetmezliğine bağlı ilaçlar, yani dijital grubu ilaçlar da bu T negatifliğine sebep olabilir diye geçer kaynaklarda. Ama burada vakayı detaylıca bir değerlendirmek lazım. İşte göğüs ağrısı var mı, nefes darlığı var mı, geçmiş tıbbi öyküsünde neler var? Bu anlamda vakayı değerlendirmek lazım. Bunları bir kenara koyduğumuzda sinüs bradikardisi olarak değerlendirirsek hastane öncesi neler yapılabilir? Hastamız stabilse yapabilecek çok bir şey yok. Rutin işlemler, damar yolu, monitorizasyon, gerekirse oksijen, bunlar devam eder. Ama hastamız anstabilse 0,5 mg atropin başlayabiliriz. Her 3-5 dakikada bir tekrarlayarak 6 defa uygulayabiliriz. Yani maksimum dozumuz 3 mg. Eğer hastamız düzelmezse pacemaker uygulaması yine burada aklımıza gelecek hastane öncesi bir uygulama olarak değerlendirdik. Ama dediğim gibi tıbbi öyküye göre hastamızı değerlendireceğiz. Anstabilite bulguları var mı? Bunlara bakacağız. Ona göre tedavimizi hastane öncesinde yönlendirebiliriz.